Oğlum adamlar bir dilde konuşuyor da ne dilde konuşuyor hiçbir şey anlamadım. Bu
Sen ateş ver, ben taş ver.
arada ben niye 4 oldum kanka, Silver 4? Bunu bir an önce düşürmemiz lazım Silver 1'e.
Olamaz! Kesinlikle olamaz.
Aa geliyor. Yaptın kalbimi taştan.
Ya ne anlatıyorsun be abla?
Baby.
Oha ya.
Bir tur daha lower oynanır. Bir tur daha ama fazla değil kardeşim. Ne aldım lan, yanlış bir şey aldım.
Lira var mı be abi?
B B B B B B green B green B.
Tamam kardeşim.
Duydu beni de. Diğeri nerede lan? Ay kurban
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Mavi gözlü terörist orospu evladı seni. 99 vurmuşum kanka. Bir vurmuşsun zahmet edip. Bir vurup kilimi de dızlamışsın. Eşek herif seni.
Dur dur. Tam dur tam dur tam.
Baştan Tanrı beni yaratmış bulunmaz bir kumaştan. Boş
Nereye bakarsın la öyle?
<laughs> Kalbimi taştan.
Bununla uğraşmam, yaptın kalbimi taştan. Baby.
İnan ki olmaz, bırakmam. Vallahi bırakmam.
Abicim beni bir bırak.
Abi sen mamısın.
Neyi bekliyorsun hala kardeşim? Seni bekliyoruz 2 saattir. Oğlum hiç mi vuramadınız lan? Kalbimi taşlar.
Sen neredesin? Sen nerededir?
Bak şimdi izle. Beni mi bekliyorsun he? Kimdir beni bekleyen? Lan oğlum bir dur ya. Bir sıkma be. O kadar iyiyim ki canımı yarıya indireyim dedim. Adamları öyle dalayım dedim ya.
Aynen kardeşim.
<laughs> Sikim boş bile yapamadım. O nasıl ne? Ne yapıyorsun?
Beni bırak.
Mesela sen mesela.
Sen kimsin?
Eko aldık az önce, fark ettiniz mi bilmiyorum ama bizimkiler ekoydu. Normal vuramıyoruz. Onu nasıl vuramıyorum ya. Ben bunları
Nasıl yara?
Ne istiyorsun güzel kardeşim? Söyle güzel ya Rabbim sana versin.
Onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yapsın.
Ne yapıyorsun mesela? Çekil bir çekil. <laughs> Oğlum burada götünüz gözüküyor. Anlamıyor musunuz kardeşim?
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba?
Tak buradayım, gördün mü ha?
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaş.
One HP lan. Bıçak soktu lan adam. Oha lan. Oğlum içeriye girdim. Ha, paketliyorsun %5 okey. İra diyorum, vurdum içeriye girdim. 1,5 saniye sonra falan öldüm. Ne yapıyorsun mesela? Harbiden ne yapıyorsun mesela kanka burada? <laughs> Oğlum bu Kürtçe mi konuşuyor, Japonca mı konuşuyor amına koyayım? O nasıl bir dil? Ya kanka atacağınız flash'ı da sizi de şimdi. Adam önüme önüme flash atıyor. Man mısın çocuğum sen? Atalım ya. Ben onun yerine iki katı oynarım söz. Kral bir çıkaydık kral. Kral bir çıksaydık kral ya. <laughs>